Merhabalar, bugün değişik bir tarif mısır unlu çalkama böreği ile karşınızdayım. Hep birlikte tarifine geçebiliriz. Öncelikle topladığımız yöresel bitkilerimiz var. Ben kuş dili koyacağım. Siz yöresel hangi otu tercih ediyorsanız, seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Taze soğan koyuyorum. Pırasa varsa evinizde pırasa doğrayabilirsiniz. Isırgan otu koyabilirsiniz. Hamurumuz için yarım kilo mısır ununa ihtiyacımız var. Ben biraz daha çok yapacağım için 1 kilo kullandım ama siz yarım kilodan yaparsanız iyi olur. Yarım kiloya bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Kaynar sıcak su ile unumuzu, mısır unumuzu karıştırıyoruz. Sert bir, katı bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi sert bir hamur. Şimdi hamurumuzu yağladığımız tepsimize yerleştiriyoruz. Hamurumuzdan bir parça alıp tepsimize yerleştiriyoruz. 1 santim kalınlığında ince bir tabaka olacak şekilde her tarafına sererek, elimizle bastırarak, şekil vererek yerleştiriyoruz hamurumuzu. Hazır. Üzerine doğramış olduğum karışık otlarımı serpiyorum. Her yerini bu şekilde serpeceğim. Üstüne de ister taze peynir, ister lor peyniri serpin. Biraz da tuz serpeleyelim.
Benim lor peynirim vardı. Ben lor peyniri serpiyorum. Siz isterseniz taze peyniri de ufalayıp serpebilirsiniz. Hamurumuzun yarısını altına sert bir şekilde yerleştirmiştik. Kalan yarısını da sıcak su ile kek kıvamına gelecek şekilde yumuşatıyoruz. Üzerine her yerine yumuşattığımız, kek kıvamına getirdiğimiz hamurumuzu yayıyoruz. Otlarımızın her yerini kapayacak şekilde hamurumuzu üzerine yayıyoruz. Hamurumuzu koyduktan sonra üzerine bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı ayçiçek yağını ve tuzu çırptım. Her yerine onu dökeceğim. 200 derece önceden ısıttığım fırınımda hamurum, böreğim pişene kadar fırında tutacağım. Bir saate yakın bir süreç sürüyor. Herkesin fırında farklı zaman gösterebilir. Siz kontrol ederek böreğinizi pişirin.
Böreğimiz pişti. Böreğimiz yöresel çalkama böreği. Ben Egeliyim, Aydınlıyım. Çalkama böreğimiz mısır unuyla yapılıyor. Çok lezzetli. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Yeni videolarda, tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.